Kıymetli hemşehrilerimiz, sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. AK Parti olarak Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde yirmi üç yıldır bu topraklarda yazdığımız destanı milletimizin desteğiyle daha güçlü, daha genç, daha dinamik bir yapıyla daha yukarıya taşımaya devam edeceğiz. Aziz vatanımız, şehirlerimiz ve necip milletimiz için yepyeni bir dönemin devamının habercisi olarak büyük bir coşku ve heyecanla sekizinci Olağan Kongre sürecimize başlıyoruz. Hep birlikte, omuz omuza memleketimizin gelişimi, milletimizin refahı ve devletimizin bekası için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Siz olmadan asla olmaz diyerek, eksiklerimizden ders alarak siz değerli milletimizin yanında olan bir kadroyla yola devam etmeyi, sizlerle el ele, gönül gönüle yürümeyi sürdüreceğiz. Hedefimiz büyük Türkiye. Yolumuz uzun, yolumuz meşakkatli. Ama sizin desteğiniz ile hep bir, hep ileri düsturuyla biiznillah başaracağız. Biz ak kadrolarımızla bu millete hizmetkar olmaktan dolayı çok heyecanlıyız. Bu heyecanımız ilk günkü aşk ile her daim diri kalacaktır. Bu kutlu yolda siz değerli hemşehrilerimizi kongrelerimizde bizimle birlikte olmaya davet ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle kongre sürecimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Kalın sağlıcakla.